Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Veledi'nden Mert. Şimdi sizinle birlikte yeni bir <laughs> oyuncumuz daha aramıza katıldı. İsmi de Alperen. Gelsin bakalım. Merhaba Alperen.
Merhaba.
Şimdi seninle birlikte çok güzel hareketler yapacağız. Gel dışarı çıkalım. Dur sana biraz şey kazma falan vereyim. Chest'e gel. Oradan al. Şimdi bize <clears throat> taş lazım. Taşla çünkü fırın yapacağız. Hadi taş alalım. Ayranı yapmayayım. Aa, vermişim sana şey.
Ben buraya kazıyorum Mert.
Tamam. Sen fırın yapabilirsin. Ben de şey aramaya başlayayım. Aa bak şurada şey buldum. Iron yani demir. Şunları alayım. Arkadaşlar e, video, videoda yokken beş tane daha demir bulmuştum. Tam buradakileri aldım ben.
Tamamdır.
Şuraya doğru gidelim mi Alperen? Bende dokuz tane torç var.
Olur.
Tamam başla. Bende demir var. O demir bana işime yarar. Sen kaz. Ben de fırın yapabilir miyim diye bakacağım ama yapamam. Sen git fırın yap, ben kazmaya devam edeyim. Eve fırın yap.
Okey, sen de.
Tamam çık. Evet arkadaşlar. E, bu videoda böyle madende diamond bulmaya çalışacağız ama bulamayacağımız kesin. Keşke ilk bölümlerde bulabilsek, ne güzel olur. Arkadaşlar videoyu severseniz abone olmayı unutmayın. Alperen yap yapamadım hala fırını.
Geliyorum abi.
İnşallah videoyu beğenirsiniz.
Ben öbür yerden açıyorum.
Buradan, aa burada şey buldum, yok bulmamışım. Fırını yap yaptın mı?
Yaptım.
O zaman ben şu demirleri fırına atayım.
Kömür var mı?
Var. Evde chest'te vardı herhalde. Ben öyle hatırlıyorum yani. <clears throat> Burada creeper patladı ben videoda yokken.
Şu demirleri de alayım. O dört tane kömür var ya.
Yeter ya. Kömürler dayanıklı.
Tamam. Burada kalsın. Bakalım. Taş kazma yapabilecek miyim? Hayır, yapamayacağım. Ben ağaç keseceğim. Ağacımız yok. Demir bulursan söyle, ben alırım.
Tamam.
Ben de şuradan ağaç keseyim. Hiç odunumuz kalmamış. E, videoları on dakikalık yapmayı düşünüyorum. Hepsini. Uzun sürünce YouTube'a atması biraz uzun sürüyor. Bakalım kaç dakika olmuş. üç dakika olmuş.
Mert, istersen sana taş, balta, taş, e, kepçe falan verebilirim.
Buldun mu odun?
E, odun buldum evet.
Tamam, ben de.
Siyah ahşaptan yapılıyor zaten çubuk.
Tamam, bende var. Şimdi ben de beş tane yaptım. altı tane yaptım. Buradan bir on tane çıkar, ben onların hepsini alayım. Sonra eve geleyim. Ben şimdi bunları koyayım chest'e, ben madene gideceğim. Bana altın çekiç yapsana. Ay demir işte. Ne altını?
Var orada. Al.
Demir çıktı mı?
Evet, aldım şu an.
Tamam, sen demir çekiç yap bana.
Tamam.
Belki diamond falan buluruz. Chest'e koyalım. Ölürüz mü ölürüz. Gitmesin.
Iron demir herhalde demek istiyorum.
Aynen. Tamam, ben taş.
Şimdilik zırh almıyorum.
Ben taş kazma yaptım dört tane.
Okey. Şimdilik zırh almıyorum.
Tamam, chest'e attım. Ee, üç tane küçük var, onu da atayım. Bir tane de şundan var. Atayım şunu. Tamam, ben devam ediyorum.
Ne yapayım?
Ne, nasıl yani?
Kazma mı yapayım iki tane iron?
Ha, aynen kazma yap.
İki tane.
Aynen, kalsın onlar. Şimdi ben gideyim, belki daha iron bulurum.
Chest'e koyuyorum söyleyeyim.
Tamam.
Ahşaplar burada zaten.
Tamam. Evet. Buraya yakın koymuşum şeyleri ya. Neyse. Ya taş kazma almayı unuttum ya. Neyse. Bende bir tane vardı. Bitince gider alırım. Aha, kömür buldum.
Ben de şu anda burada hemen kazıyorum.
Ben de kazdım. Daha var. Devamı var. Onları da alayım. Evet. O bayağı varmış orada. <clears throat> Evet.
Burada. Göremiyorum önümü ya. Heh, tamam.
Meşale var mı?
Var. Getireyim.
Yarasa vardı mı abi?
Yarasa mı? Ha. on birde olduğumuz için belki vardır. Diyorum yarasa ne? Bilgisayarda var ya, var da <clears throat> burada yoktu. Ama gelmiş yeni sürüm. Alpha on bir Build beş.
Tabi e, böyle sadece Survivor'a nazaran e, modern evlerde yapacağız.
Aynen onu diğer videoda söylemiştim ben. Yani <clears throat> Creative'e girip güzel güzel evler, örnek evler.
İsterseniz yararlanabilirsiniz.
Aynen. Bakalım kaç dakika olmuş. Oo, yedi dakika olmuş. üç dakikamız kaldı. Arkadaşlar ee, burada demir bulursam bitireceğim videoyu. Şuradan biraz daha devam ettireceğim. Uf, kazma da bitmek üzere. Gece oluyor mu Alperen?
Oldu bile.
Oldu mu? Ben eve döneyim o zaman. Of. Gece olmuş. Eyvah, önümü görmüyorum. Kör oldum. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, yatmadan önce bitireceğim. Çünkü çok uzun sürüyor yüklemesi. Evet, girdim. Alperen çabuk gel eve. Bekliyorum. Evet. Kapa. Evet arkadaşlar, e, OyunVeledi'nin birinci serisinin ikinci videosu burada bitmektedir. Hadi güle güle.
Görüşmek üzere.